Selamünaleyküm, merhabalar. Yeni güne bismillah. Abiler. Bakın içlerinde yeni kuşlar da var. Sarı. Geç bu tarafa. Zare, zare, zare. Bakın abiler. İçlerinde yeni kuşlar da var. Ben yine tarif edeyim size. Beyaz, soylu beyaz. Kümesten geldi. Dişi perçemli soylu kümesten geldi. Bu dişiyle onun erkeği hangisi? O erkek takım. Anladınız değil mi? Şu ikisi takım. Şu perçemli beyaz dişi. Şu düz beyaz kümesten gelen ayağı isim markalı dişi. Arka tepe erkek. Araplar yine dişili erkekli abiler. İki tane dişi, iki tane erkek vardır. Şşş, komşu. İki tane dişi, iki tane erkek vardır Araplarda da. Bak. Kapının içindeki Arap boynunu titretiyor. Görüyor musunuz? Titrek kafa. Sarılar dişi, sarılarım soyludur abiler bakın. Sarı, sarı dişilerim soyludur söyleyeyim size. Yine kümesten geldi. Sarı dişilerim soyludur. Bakın kafayı nasıl titretiyor. Bak şimdi hareketi kes. Abiler bunlar takım takım 1,5 lira. Tek almak isteyen olursa 1000 lira fiyatı. Adam şimdi beni arıyor. Diyor ki perçemli dişi beyaza bende 500 lirası var. Abiler bu parayı biz veriyoruz zaten. Alıp satıcı olarak biz o parayı veriyoruz ki zaten. Alırken biz o parayı veriyoruz zaten abi ya. Adam besleyici adam. Telefon açıyor diyor ki güzel bir erkeğim var ona yakışır mı? Yakışır kardeşim. Kaç lira? 1000 lira. Abi diyor bende 500 lirası var. Direkt engelliyorum abi. Abi o kadar zamanımız yok ya. Hayat o kadar uzun değil ya. Vallahi o kadar uzun değil. Sizin saçma sapan tekliflerinizle geçirecek kadar hayat o kadar uzun değil ya. O fiyatları biz zaten veriyoruz abi. Yanlış anlamayın. Veya yanlış anlayın abi, ne bileyim ya. Bunlar yeni geldi. Yine. Dişi. Dişisi. Erkeği. Alın abi bunlar da 1,5 lira. Bunlar yine yeni geldi. Kuşu ben satmadan önce yani bir 6 ay önce şu kuşun 1,5-2 saat uçarı vardı. O kuşun 1,5-2 saat uçarı vardı. Satmadan önce. Bu da onun dişisi. Güzel dumanlı dişi. Dişi de oyunludur. Kuşlar böyle abi.
Dayı emici arıyor. Diyor ki 10 tanesini diyor 2000 liraya veriyorsun diyor. Tek tane bir tane beyaza diyor. Niye diyor 1000 lira söylüyorsun diyor. Ya kardeşim orada bak satılıkta 10 tanesi 2500 lira. Renkleri koyu. Renkleri koyu. Diyorum ki renkleri açık kadro var. 10 tanesi 6000 lira. Onu al. Yok bana dişi lazım. Ya o zaman abi konuşma. Al abi. Ya niye biz böyleyiz ben anlamadım ya. Çok değişik bir milletiz abi ya. Neyse ben şarkı söyleyeyim. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız, Miraç'taki Muhammed, odur padişahımız. Miraç'taki Muhammed, odur padişahımız. Eyvallah pirim eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Bugün bize pir geldi, gülleri teze geldi. Rey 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 rey, Ali el Murteza geldi. Rey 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 rey. Rey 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 rey. Din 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 din.